Geldiklerinde zaten sağlıkçılar, polisler geldiği için hani etrafı sarmışlardı. Kimseyi girip çıkartmıyorlardı içeri yani.
Hayır hayır.
Sadece sağlıkçılar giriyordu içeri.
Şimdi Osman geldikten, şimdi o zaman değişti. Osman geldikten ne kadar sonra annesi geldi?
Ya onu o kadarını da bilmiyorum, hani idrak edemedim yani. Çok insan vardı. Kimin ne zaman geldiğini de göremedim. Sadece Osman aradım, Osman geldi. O geldiğinde zaten sağlıkçı ve polisler gelmişti.
Tamam ama demin birlikte geldiler dedi. İki kere onu sordum.
Ya ben annesiyle birlikte geldi. Yani olay yerinde annesiyle birlikte buradaydı. Ama Osman önceden koşarak geldi. Annesi de sonradan geldi. Ne kadar bir süre sonra geldi bilmiyorum yani.
Şimdi onu neden soruyorum? Çünkü Kervan'ı annesinin telefonundan arıyor ya. O yüzden annesinin telefonundan nasıl gelir gelmez aradı, yanında mıydı annesinin telefonu diye.
Ya bilmiyorum. Hani sadece ben Osman'ın geldiğini gördüm koşarak. Sonra annesini de zaten tanımadığım için fazla hani ne zaman geldi, ne yaptı bilmiyorum.
Hı hı.
Osman Tuğyan'ın yanına gitti mi? Konuştular mı hiç? Şahit oldu mu ona?
Yok. Ya zaten Güllü Hanım'ın kızı çok bağırıyordu, hani böyle ağlıyordu.
Ya teselli etmek için de yanına
Üzüntülüydü baya.
Hı hı.
gitmedi mi?
Yani bir ara gitti de hani öyle konuşmadılar bir şey sanırım. Ambulansa bindirirken tam Tuğyan'ı.
Peki Osman tam nasıl ağlıyor muydu? O da bağırıyor muydu? Nasıldı Osman tam?
Yani üzgün de Osman da belliydi yani halinden.
Anladım.
Ula, sana çok samimi bir şey soracağım. Hani bunu cevap verirsin diye düşünüyorum. Şimdi sen, birkaç oradaki genç, Osman, yani aslında sizin küçük bir çeteniz varmış olarak.
Evet.
Bak bunları iddia diyorum. Sen nasıl olsa yayındasın diye cevaplarsın diye düşünüyorum.
Ya ben
Bir çeteymişsiniz, yani çeteleşmişsiniz, öyle söyleyeyim. İddia bu ki.
bu çete muhabbetine cevap vermek istiyordum zaten.
Heh.
Hani bu çete muhabbetini benim kardeşim veya Osman veya ben hani koymadık Tuğçe'si ismine. Hani buradaki ekipler hani jandarma olsun, polisler olsun.
İsmi ne dedin? Tuğçe. Tuğçe.
Ya hayır, Tuğrulhan, Tuğ Çetesi diye ismini çıkartanlar benim kardeşim değil.
Ha.
Hani etraftan birileri uyduruyor bu çete ismini.
Tuğhan çetesi. Evet. Peki bu Tuğhan çetesi nereden çıktı?
Aynen Tuğ Çetesi. İşte hani anlattım ya, bu polisler, jandarmalar olsun, etraf olsun, hani kendisi uydurmasyon bir şey yani benim kardeşim çıkıp da demiyor yani Tuğ çetesini ben kurdum diye.
Peki polis, jandarma niye sizin böyle bir isminiz olduğunu düşünüyor?
İsmini de Tuğ diye ben koymadım. Onu da bilmiyorum, o kadarını da sormadım yani gidip onlara, bir düşüncem de yok bu olayla alakalı.
Ama genelde hani yasa dışı bir şey yapmış olmanız gerekiyor ki polis, jandarma böyle bir isim versin.
Yasa dışı işlerle bir işimiz yok bizim.
Böyle bir çeteleşme, böyle bir gruplaşma yok mu?
Yok. Yok.
Şimdi böyle bir iddia daha geldi. Ben sen buradayken soruyorum. Daha öncesinde Tuğyan sizden annesiyle ilgili bir şey yapmanızı istedi mi?
Hayır.
Hiç böyle bir...
Tuğyan'da benim bir samimiyetim bile yok. Hani merhabalığım bile yok yani. Ki kardeşimin de aynı şekilde.
Peki neden sizin grupla ilgili böyle şeyler konuşuluyor sence Uluhan?
Bilmiyorum işte. İnsanoğlu kulaktan duyma bilgilerle A diye duyuyor. Birine söylerken B diye söylüyor.
Hı hı. Sizi birlikte kaç kişi için bunu söylüyorlar? Kaç kişi bu grubun altında olduğu söyleniyor?
Ya birisi çıkmış söylemiş hani Tuğ çetesi 22 serseriden oluşuyor diye. Hani bu sayıyı nereden aldı, bu bilgileri kim veriyor bilmiyorum ama hani hakkımızda söylenen hiçbir şeyi kabul etmiyoruz.
Hı hı.
Zaten hakkımızda haber yapıp bizden izinsiz hakkımızda konuşan insanlarla da zaten hani adliyede suç duyurusunda bulunduk hepsiyle.
Ha, hakkınızda konuşanlar hakkında suç duyurusunda bulundunuz. Bizim böyle bir çeteleşme durumumuz yoktur diyorsunuz.
Evet.
Burada da cevap hakkını kullanmış oluyor aslında Uluhan.
Evet, yok.
Tabii. Böylelikle biz aslında böyle bir çeteleşmeyle ilgili şeyimiz yok. Şimdi cumartesi günü Tuğba Hanım da tehdit edilmiş. Bununla ilginiz var mı?
Yok. Yani Tuğba Hanım'la aramızda kötü bir şey yok. Hani böyle tehdit edilecek bir konu da yok.
Tuğba hani Osman'la ilgili bir şeyler söylemişti. Ondan sonra bir daha bunu söylersen sen de ayağın kayar düşer. İşte senin de helvanı yeriz gibi bir şeyler söylenmiş. Sosyal medyadan sahte hesaplarla bir şeyler yazılmış. Sizin bunlarla ilginiz var mı?
Ya gün içinde bana da çok böyle fake hesaplar açıp yalan yanlış şeyler söylüyor. Bunlar normal şeyler. Hani insanlar gündem yaratmak için gereksiz muhabbetlere giriyor yani böyle.
Hı hı. Peki Uluhan, teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Bugün Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde ben de gençlere bir şey söylemek isterim.
Ne demek?
Hayatınız önünüz apaçık. Böyle çeteydi, meteydi, kavgaydı, dövüştü. Beyninizle yapacağınız her şeyle çok daha iyi yerlere gelirsiniz, başarılı olursunuz. Böyle bir niyetiniz varsa da ergenlikte ve genç yaşta bunlar çok güzelmiş, iyiymiş gibi gözükür ama önünüz pasparlak, çok bambaşka şeylere bakın. Belki de Türkiye'nin geleceğinde birçok şeyi, hatta dünyanın geleceğinde izler bırakabilecek zihin yapısındasınız. İnşallah aklınızı daha çok aklınızı çalıştırırsınız. Güç kuvvetten, farklı şeylerden başka diyeyim. Uluhan, teşekkürler.
Ne demek?
Şimdi Seçil, sen de oradayken Hakan Bey de buradayken o iki binanın arasına bir gider misin? Tam Güllü Hanım'ın düştüğü yeri hem de bir değerlendirirken, çünkü Hakan Bey'in de değerlendirmeleri çok önemliydi ve o sırada hani düştüğü yeri Hakan Bey gösterirken siz aslında camın sağ tarafından ileriye doğru düştü. O yüzden bir moment dediniz, hatta bir dokunma, bir temas olmuştur da ileriye doğru düşmüştür olaraktan bir düşünceniz vardı.
Moment. Müdahale. Hı hı. Evet.
Evet, bir gösterir misin Seçil?
Evet, merhabalar Esra Hanım. Biz aslında şu anda tam Güllü Hanım'ın düştüğü yerdeyiz. Bu ara iki binanın olduğu yer ve Güllü Hanım'ın düştüğü bölge tam burasıydı.
Evet. Hakan Bey, alan
Evet.
Şimdi şunu çekelim.
olarak görüyorsunuz ne kadar dar bir alan aslında.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bazı kişiler dedi ki, hemen size o iddiayı da söylemek istiyorum.
Evet.
Eğer itilmiş olsaydı karşı duvara, binaya çarpardı olarak söyleyenler var.
Hı hı.
Bu konuda ne demek istersiniz?
Şu duvar.
Bir görelim.
İşte sorunun içinde zaten cevap gizli.
Heh.
İtilmiş olsaydı zaten karşı duvara çarpardı ve pencerenin önüne inerdi. Bizdeki burada en büyük parametre nedir? Pencerenin 1 metre, yani 1,20 civarında sağ tarafına düşmüş olması.
Gör. Duvarı gör.
Yani bu ne demek? İtilme yok mu ama dokunma var.
Bu da itilme, yani müdahale diyoruz biz buna. Bir müdahale, bir moment, bir uygulama, bir güç var. Bir ivmelenme başlatmak için bir moment uygulanmış. Eğer o durdu olsaydı,
Ama düşündüğümüz kadar çok hızlı bir itiş değil. Benim anladığım bu mu?
evet, doğru, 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 doğru,
Yani bir itiş var ama bu itişin gücü camın sağ tarafına gidecek kadar bir hız.
doğru. Evet. Şimdi orada beden yapısını da kullanmış. Yani orada ben ısrarla o günde canlandırma yaptım. Eğer biraz sonra tabii yaparsak yine bir daha gösteririm. O köşede olması büyük ve muhtemeldir. Kesinlikle muhtemeldir. Büyük ihtimalle de orada bir postüründen dolayı, çünkü öne doğru eğikliliği var ya, bir orada işaret oldu.
Evet.
Yani eylemsizliği de kullanarak, yani ağırlık merkezini öne doğru da olmasından faydalanarak bir müdahale gerçekleşti orada. Dengeli ya da dengesiz dediğimiz yani.
Şimdi ben bu müdahaleyi anlamak istiyorum. Bir hanımlardan biri gelsin.
Evet.
Şimdi bir müdahale derken biliyorsunuz Hakan Bey yapmış. Hakan Bey, siz de gelin lütfen.
Tabii.
Hakan Bey demişti ki bir müdahale var ve o müdahalenin sonucunda oluyor. Şimdi müdahale oradaki kızlardan biri olsun.
Evet.
Bana bu kadar, yani şu ileriye düşmem için ne kadar bir müdahaleden bahsediyorsunuz?
Şimdi onu tam olarak hesaplayamayız. Çünkü yani şimdi
Ortalama.
Yani mesela şu hareket, şöyle göstereyim izleyicilerimize, dans ediyor.
Postürün evet. Evet.
Şu hareket yeterli mi?
Yok, biraz daha güç gerekiyor. Çünkü kalça hareketi ve biraz daha kütlesel bir moment gerekiyor.
Kütlesel moment ne demek?
Yani biraz daha geniş açılı. Hani o gün size de gösterdim ya, yani sadece tek elle ya da tek bir omuz gibi değil. Yani hızlı bir kalça darbesi ya da hızlı bir itme. Yani kütleyi genişletmek lazım.
İtme. Şimdi Hakan Bey'in dediği yeni de ifadelere göre söyleyeceğiz. Hakan Bey'in Güllü Hanım'ın düşmesini muhtemel bulduğu yer komodinle cam önü, değil mi?
Evet, şuraya doğru düşünüyoruz.
Şurası.
Evet.
Evet. Şu iki alanda muhtemelen düştüğünü söylüyor.
Çünkü burada yer, burada. Yani pencerenin sizin demin arz ettiğiniz gibi eğer bir duvara çarpmış olsa idi ne yapardı?
Evet.
Buraya gelirdi ve aşağı düşerdi. Ama biz vücut pozisyonunu bu taraflarda buluyoruz. Burada buluyoruz.
Yani ben buradan bir şekilde bura doğru düştüm. Ve ifadelerde tekrar yeni ifadeler, iki kişi karşı taraf ve görmüyorlar.
Hı hı.
Ben buradan, yani şunun bir ihtimali var mı? O şekilde düşmemin başka nasıl bir ihtimali olur? Gerçekten ifadelerinde söyledikleri gibi bana dokunmadılarsa.
Kesinlikle dokunma var. Kesinlikle bir müdahale var. Kaymanın olmadığını da zaten söylemiştik. Kayma olmuş olsa idi o günde canlandırdık. Siz kayma o güçle, kaymanın gücüyle kendi gücünüzle, ki öyle bir ihtimal yok ama buraya çarpardınız kendiniz.
Pencereye mi? Pencere kenarına çarpardım.
Pencere kenarına çarpardınız bir şekilde.
Yani kayma olsaydı pencere kenarına çarpardım.
Ve o güç yetmezdi size ve kaymada da insan pozisyonu, insan fizyolojisi geri genelde kaymalar arkaya doğru olur. Arkaya